Tekrardan merhaba. Şimdi ilacı nasıl üstüne koyacağımı göstereceğim. Daha doğrusu buraya nasıl vereceğimi göstereceğim. Kapağı açıyoruz arıyla. Şu şekil. Evet, ve açıyoruz. Bu şekil. Boş bir ek vermek zorundayız. Duman yakmadım. Diğer eldivenimi de giyeyim. Her ihtimale karşı duman olmadığı için. Bu şekil. Olmazsa olmaz eldiven. Asit vereceğimiz için kendimizi önce güvenliğimizi almamız lazım. Bunları böyle gösterdiğim gibi bu aparatımız kağıdı kapı. Burada 100 mililitre formik asitimiz var. Kapağını açıyoruz. Şu şekil. Burada şeyleri var zaten, yerleri var. Bu şuraya tam ortaya gelecek şekilde. Arının üstünde çevirmiyoruz. Çünkü sonuçta asit arının üstüne damladığı zaman arıyı hepsini öldürür. Şu şekil. Böyle çeviriyoruz. Zaten bakalım kamerada görünüyor mu? Kağıt emmeye başlıyor. Bunu bu şekilde arının üstüne indiriyoruz. Böyle. Evet. İşlemimiz bu kadar. Kapağı koyuyoruz. Şeye dikkat edelim. Devrilmemesine. Tekrar arıyı kapatıyoruz. Yaklaşık 3 ile 5 gün arasında buharlaşıp bitecek içindeki formik asit. Arımızı kapatıyoruz. Evet, altını gösterelim. Şu varova tahtamız görünüyor mu? Bunu kapatıyoruz. Altını komple. Çünkü alttan hava girmesin. Girerse işlemimiz pek faydalı olmaz. Çünkü buhar içeride kalması lazım asit. Aynı bu şekilde diğer kovanlarımıza da uygulayacağız.